Marching down into the darkness through unknown civilization, you'll see the detached wings of Erlik's blood.
Üstü çizik çocuklar her taraftalar. Kapanmaz çocuklarda yağmurun açtığı yaralar. Bir gün okunmaz yazım. Çaylar benden birader ama şu kara tahtaya bir söz de siz yazın. Kanmaz pantolon Mahir'in bıyığı parkası pismiş. Bir kız bilirdim kara sevdalı fakat kızın sevdiği komünistmiş. Bir gazete binası önünde kimi vursalar hapis. Bir gazete binası önünde kimi tutsalar hapis. Kavga doyurabilmek tokları değil açları. Ama biz bir gün söyleyeceğiz bildiğimiz bütün marşları. Tarihten çıktılar işte. Ölümler yürüyor, susalım. Sizlere cevap veremez devrimci pratikler kardeşim, susalım. Üretime katılmaz kimi pek de bilir ama şık kadehler tutarlarmış. İktidarın sapından öpenler kaliteli et yerler ve yerlere asla tükürmezler, yutarlarmış.
When the path to the sky is closed, when the silence army is a crow.